Vaaz programımız olmayacak biliyorsunuz. Vaaz programlarımız çarşamba öğlen birde, cuma akşamı sekiz buçukta ve pazar günü yine öğlen birde. Bu akşam sizlere yapacağımız programın içeriği kitap okuma ve söyleşi üzerine olacak. Ee, biliyorsunuz Hristiyan kütüphanesi gayet zengindir. Milyonlarca kitap vardır bu kütüphanede, kutsal kitabın haricinde. İsa Mesih ne demişti hatırlayacak olursanız? Bana iman edenin içinden diri su ırmakları akıtacağım dedi. Diri, diri ırmaklar akıtacağım dedi. Ve bunu her imanlı kendi hayatında görür. Tarihte bunun yansımasıdır aslında. Petrus'tan tutun Pavlus'a kadar bu ırmak hiç e, durmamıştır. Hep coşkun bir şekilde akmıştır. Değil mi? Milyonlarca kitaplar, milyarlarca belki milyonlarca ilahiler yazıldı. Sanat eserleri ortaya konuldu bu iki bin sene, iki bin yıllık Hristiyan geçmişinde. Hastaneler yapıldı, kiliseler yapıldı, um, yetimhaneler yapıldı ve Tanrı'nın içimize koymuş olduğu bu ırmak kendini gösterdi hamdolsun. Bu akşam sizlere bir, e, dediğim gibi bir kitap seçip bu Hristiyan kütüphanesinden onu bir okuyacağız ve üzerinde biraz e, tefekkür edeceğiz, biraz düşüneceğiz, biraz beyin fırtınası yapacağız, biraz söyleşi yapacağız. Bu iyidir. Yani burada biraz sonra okuyacağımız bir ayet var. Orada Pavlus bize diyor ki e, fikirlerinizin değişmesiyle kendinizi yenileyin. Bu yüzden kitap okumak iyidir ve bizleri zihinsel olarak dinç tutar. Tabii bugün yirmi üç Nisan, aynı zamanda hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlarım. Umarım yeni nesiller gerçekten bu bayramı kutlayabilmemiz için ödenen bedellerin farkında olarak büyürler ve bunun kıymetini bilirler. Evet, hepinizin bu bayramı kutlu olsun. Bu akşam yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir program planlıyoruz. Ben bu kitap, bugün sizin için seçtiğim kitap Rick Warren'ın Maksatlı Yaşam kitabı. Bu kitabı kitabmukaddes nokta com'dan edinebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Belki başka yerlerden de bulabilirsiniz. Dünyada otuz milyondan fazla kopyası satmış bir kitap. Çok değerli bir kitap. Kitabın adından da anlaşılacağı üzere Maksatlı Yaşam, hayatın amacına yönelik bir kitap. Bu dünyada neden varım? Niçin varım? Ve hayatımın amacı nedir? Var olmanın amacı nedir? Rick Warren şu anda Amerika'da çok büyük bir kilisenin pastörü olarak, Saddleback Kilisesi'nin pastörü, pastörü olarak hizmet ediyor. Ve bu kitabı tabii ki onun ne kadar derin olduğunu gösteriyor bizlere. Birçok, belki yüzlerce, binlerce kitap okumuş. Ama Kutsal Kitabın ışığında bu kitabı yazmış.
Bu kitabı hemen okumaya başlayacağım. Fazla e, vaktimiz e, almayayım. Evet. Maksatlı bir yolculuk. Bu kitaptan en iyi nasıl yararlanabilirsiniz? Elinizde tuttuğunuz bu kitap aslında bir kitaptan daha fazlasıdır. Yaşamın en önemli sorusunun yanıtını keşfettiğiniz kırk günlük bir ruhsal yolculuk rehberidir. Dünyada bulunma amacın nedir? Bu yolculuğun sonunda Tanrı'nın yaşamınız için maksadını bilecek ve büyük resimdeki yerinizi anlayacaksınız. Yaşamınızın bütün parçaları yerine oturacak. Bu, bak- bu bakış açısını kazandığınızda gerginliğiniz azalacak, kararlarınız kolaylaşacak, doyumunuz artacak ve en önemlisi sonsuzluk için hazır olacaksınız. Bu kitabın amacını bize özetledi. Aslında Rick Warren bu kitabı kırk günde okumamız için tasarlamış, kırk bölüme ayırmış. Tanrı'nın e, önünde kırkın önemini biliyoruz. Kutsal Kitap e, birçok e, kırklarla dolu. Şimdi onlarla ilgili biraz konuşacak. Günümüzde ortalama yaşam süresi yirmi beş bin beş yüz elli gündür. Yaklaşık yetmiş sene baz alıyor. Ortalama bir insanın bu kadar yaşa, insansanız bu kadar yaşayacaksınız. Sizce de bu günlerin kırkını Tanrı'nın yaşamınızın geri kalanında ne yapmanız istediğini keşfetmek için ayırmak iyi bir fikir değil mi? Kutsal Kitap, Tanrı'nın kırk günü ruhsal anlamda önemli bir dönem olarak gördüğü konusunda açıktır. Tanrı ne zaman kendi amaçları için birini hazırlamak istese kırk gün ayırmıştır. Nuh'un yaşamı kırk gün süren yağmur sonucunda değişmişti. Musa Sina Dağı'nda kırk gün geçirerek büyük bir değişim geçirmişti. Casuslar vaat edilen topraklarda kırk gün geçirdiklerinde değişmişlerdi. Davut, Golyat'ın kırk günlük meydan okuması sonunda değişmişti. Elişa, Tanrı kendisine tek bir yemekten kırk gün yetecek güç verdiğinde değişmişti. Tanrı değişmeleri için kırk gün verdiğinde Ninova halkının tamamı değişmişti. İsa çölde kırk gün geçirdiğinde güçlenmişti. Öğrenciler dirilişten sonra İsa ile kırk gün geçirdiklerinde değişmişlerdi. Önümüzdeki kırk günde sizin yaşantınızı değiştirecek. Bu kitap kırk kısa bölümden oluşmaktadır. Her gün sadece bir bölüm okumanız konusunda ısrar ediyorum. Bu şekilde bölümün başı, yaşamınız hakkında söyledikleri üzerinde düşünme zamanınız olacaktır. Kutsal Kitap şöyle diyor. Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Romalılar on iki iki. Çoğu kitabın bizde değişim yaratmamasının bir nedeni de sonraki bölüme geçmek konusunda çok aceleci olmamızdır. Duraklayıp okuduklarımız üzerinde ciddi bir şekilde düşünmek için zaman ayırmıyoruz. Öğrendiklerimiz üzerinde düşünmeden bir sonraki Gerçeğe geçiyoruz. Bu kitabı sadece okumakla yetinmeyip aranızda bir etkileşim olsun. Bu kitabı sadece okumakla yetinmeyin. Aranızda bir etkileşim olsun. Bazı cümlelerin altını çizin. Sayfa kenarlarına kendi düşüncelerinizi yazın. Kitabı sizin kitabınız haline getirin. Kişiselleştirin. Bana en fazla yarar dokunan kitaplar sadece okumakla kalmadığım, bir şekilde karşılık verdiğim kitaplar olmuştur. Evet, ben de kitapları okuyarak, altını çizerek okurum. Bu kitabın da belki yarısının altını çizmişimdir. Çok değerli bir kitap. Size yardımı dokunacak dört özellik. Her bölümün sonunda maksadım hakkında düşüncelerim adlı bir kısım yer almaktadır. Bu kısımda şunları bulacaksınız. Düşünce konusu. Burada gün boyu üzerinde düşünebileceğiniz maksatlı yaşamın ilkelerinden birini özetleyen kısa bir gerçek yazılmıştır. Paulus Timoteus'a dediklerimi iyi düşün, Rab sana her konuda anlayış verecektir demiştir. Timoteus iki yedi. Üç şey buluyoruz her bölümün sonunda. Ezber ayeti, bu ilgili bölümün gerçeğini öğreten bir ayettir. Yaşamınızı gerçekten iyileştirmek istiyorsanız, kutsal yazılardan ayet ezberlemek edinebileceğiniz en önemli alışkanlıktır. Bu ayetleri küçük kartlara yazarak yanınızda taşıyabilirsiniz. üç. Uygulama sorusu. Bu sorular okuduklarınızın sonuçları ve kişisel olarak üzerinde, üzerinizdeki etkisi üzerinde düşünmenize yardımcı olacaktır. Yanıtlarınızı bu kitabın kenarlarına ya da bir günlüğe yazmanızı öneririm. Düşüncelerinizi açıklığa kavuşturmanın en iyi yolu onları yazmaktır. Ek bir de şunları bulabilirsiniz. Tartışma soruları. Önümüzdeki kırk gün boyunca bu kitabı bir ya da daha fazla arkadaşınızla birlikte okumanızı hararetle öneriyorum. Biz de beraber okuyacağız. Yolculuklar her zaman paylaşıldığında daha güzeldir. Bir arkadaşınızla ya da okuma grubuyla okuduklarınız üzerinde konuşabilir ya da fikirlerinizi birbirinizle paylaşabilirsiniz. Bu şekilde güçlen, güçlenebilir ve ruhsal olarak derinlik kazanırsınız. Gerçek ruhsal büyüme asla izole edilmiş bireysel bir uğraş olamaz. Olgunluk, ilişkiler ve topluluk aracılığıyla üretilir. Tanrı'nın yaşamınız için maksadını açıklamanın en iyi yolu kutsal yazıların kendi adına konuşmasına izin vermektir. Bu nedenle bu kitapta kutsal kitaptan birçok alıntı vardır. Sizin için dua ettim. Bu kitabı yazarken Tanrı'nın sizi bu gezegene koymasının nedenini keşfederken büyük, büyük bir umut, enerji ve sevinç bulmanız için dua ettim. Hayatta buna benzer pek bir şey yoktur. Yaşamınızda gerçekleşecek harika şeyleri bildiğim için büyük bir heyecan, heyecan duyuyorum. Bunlar benim yaşamımda da gerçekleştiler ve yaşamımın maksadını keşfettiğimden beri aynı kişi olmadığımı söyleyebilirim.
Sağlayacağı yararları bildiğim için önünüzdeki kırk günlük ruhsal yolculuk fırsatını titizlikle kullanmanız ve bir günlük okumayı ve bir günlük okumayı bile kaçırmamanız konusunda sizleri teşvik etmek istiyorum. Yaşamınız üzerinde düşünmek için zaman ayırmaya değer. Günlük planınızda bunun için bir zaman ayırın. Kendinizi bunu yapmaya adarsanız, gelin sizinle bir anlaşma yapalım. Bir anlaşmaya imza atmak önemlidir. Arkadaşınızla birlikte okuyacaksanız onun da imzalamasını isteyin. O halde başlayalım. Rick Warren şöyle bir sayfa koymuş buraya. Buraya bir imza atmanızı bekliyor. Evet, ben de adımı imzalamışım. Ve vaizden bir ayetle burayı bölümü bitirmiş. İki kişi bir kişiden iyidir. Çünkü emeklerine iyi karşılık alırlar. Biri düşerse öteki kaldırır. Yalnız biri yenik düşer. Ama iki kişi direnebilir. Üç kat iplik kolay kolay kopmaz. Vaiz dört, dokuz, on iki. Evet. Bölüm, şimdi kitaba başlıyoruz. Bu ön sözdü. Evet. Ne alemdeyiz? on dakikamız gitmiş. Peki, ha, hemen geçelim bölüme. Bu birinci bölüm. Bu dünyada neden varım? Zenginliğe adanmış yaşam, ölü ve kesilmiş bir ağaç gövdesidir. Oysa Tanrı tarafından biçimlendirilmiş yaşam, gelişen, yaşayan bir ağaçtır. Süleyman'ın Özdeyişleri on bir yirmi sekiz. Yeremya on yedi yedi sekiz. Ne mutlu Rab'be güvenen insana, güveni yalnız Rab olana. Böylesi su kıyılarına dikilmiş ağaca benzer. Köklerini akarsulara salar. Sıcak gelince korkmaz. Yaprakları hep yeşildir. Kuraklık yılında kaygılanmaz. Meyve vermekten geri durmaz. Amin. Evet, bir. Her şey Tanrı'yla başlar. Evet, bölümün başlığı her şey Tanrı'yla başlar. Koloseliler bir on altı. Nitekim yerde ve gökte görünen ve görünmeyen her şey onda yaratıldı. Evet. Bertrand Russell'dan, ateist bir e, filozoftan bir cümle aktarmış. Tanrı'nın var olduğunu varsaymazsak yaşamın amacının sorgulanması anlamsızdır. Evet. Eğer bir mana arıyorsak aslında bu da başlı başına Tanrı'nın varlığının bir göstergesidir. Eğer tesadüfün oyuncağı olsaydık, tesadüfen bu dünyaya gelmiş olsaydık neden bir mana arayalım? Evet. Ve kitabın ilk cümlesi. Bu çok enteresan, çok e, belki zannediyorum sizin de enteresanınıza gidecektir bu cümle. Lütfen cümle ama ilk olarak çok gerçekten enteresan. Ne diyor? Konu siz değilsiniz. Evet. Altını çizmişim. Siz de çizebilirsiniz. Not alabilirsiniz. Konu siz değilsiniz.
Yaşamınızın maksadı kişisel olarak doyum bulmanız, esenliğiniz ya da mutluluğunuzdan daha büyüktür. Ailenizden, kariyerinizden ve hatta en çılgın hayalleriniz ve hırslarınızdan çok daha büyüktür. Neden bu gezegende olduğunuzu bilmek istiyorsanız Tanrı'yla başlamanız gerekir. Siz onun maksadıyla ve onun maksadı için doğdunuz. Yaşamın amacının ne olduğu binlerce yıldır insanların kafasını meşgul etmiştir. Bunun nedeni genel olarak yanlış başlangıç noktasından, yani kendimizden başlamamızdır. Ben merkezci, ben merkezci sorular sorarız. Ben ne olmak istiyorum? Hayatta ben ne yapmalıyım? Benim amaçlarım, hedeflerim, geleceğim için hayallerim neler? Fakat kendimize odaklanmak yaşamımızın amacını ortaya çıkarmayacaktır. Kutsal Kitap şöyle diyor. Her yaratığın canı, bütün insanlığın soluğu onun elindedir. Eyüp on iki on. Çoğu popüler kitapta, filmde ve seminerde söylendiğinin aksine içinize bakarak yaşamın anlamını keşfedemezsiniz. Büyük olasılıkla bunu çoktan denemişsinizdir. Kendinizi yaratmadınız. Bu nedenle ne amaçla yaratıldığınızı kendinize söyleyemezsiniz. Size daha önce hiç görmediğiniz bir icat göstersem amacının ne olduğunu anlamazsınız ve icadın kendisi de ne amaçla icat edildiğini size söyleyemez. Ancak yaratıcısı ya da kullanım kılavuzu amacını açıklayabilir. Bir keresinde dağda kaybolmuştum. Kampa giden yolu sorduğumda oraya buradan gidemezsiniz, oraya gitmek için dağın diğer tarafından başlamanız gerekir dediler. Aynı şekilde yaşamınızın maksadını bulmak için kendinize odaklanarak başlayamazsınız. Tanrı'yla, yaratıcınızla başlamanız gerekir. Çünkü Tanrı var olmanızı istediği için varsınız. Tanrı tarafından Tanrı için yaratıldınız ve bunun bilincine varmadığınız sürece yaşamın bir anlamı olmayacaktır. Özümüzü, kimliğimizi, anlamımızı, maksadımızı, önemimizi ve kaderimizi ancak Tanrı'da keşfedebiliriz. Bütün diğer yollar çıkmaz sokaktır. Pek çok insan Tanrı'yı kendi isteklerini gerçekleştirmek için kullanır. Fakat bu doğanın tersine çevrilmesidir ve, ve başarısızlıkla sonuçlanmaya mahkumdur. Tanrı için yaratıldınız. Bunun tersi doğru değildir. Tanrı'nın kendi maksatları için sizi kullanmasına izin vermeniz, sizin onu kendi maksadınız için kullanmamanız gerekir. Kutsal Kitap bu konuda şöyle diyor. Benliğe dayanan düşünce ölüm, ruha dayanan düşünce ise yaşam ve esenliktir. Romalılar sekiz altı. Yaşamımın amacını keşfetmeme yardım edecek pek çok kitap okudum. Bunların hepsi insanların kendi kendilerine yardım etmeleri amacıyla yazılmış kitaplardı. Çünkü konuya ben merkezci bir noktadan yaklaşıyorlardı. Hristiyan olanlar da dahil olmak üzere insanların kendi kendilerine yardım etmeleri için yazılmış kitaplar, yaşamın amacını bulmak için genelde aynı beklenen adımları önerirler. Hayallerinizi düşünün, Değerlerinizi açıklığa kavuşturun, hedef koyun, hangi alanlarda iyi olduğunuzu keşfedin, çıtayı yükseltin, mücadele edin, disiplinli olun, hedeflerinize ulaşabileceğinize inanın, işin içine başkalarını da katın, asla vazgeçmeyin. Kuşkusuz, kuşkusuz bu öneriler çoğu zaman büyük bir başarı elde edilebilmesini sağlar. Kuşkusuz bu öneriler çoğu zaman büyük bir başarı elde edilmesini sağlar. Kendinizi verirseniz genelde koyduğunuz hedeflere ulaşırsınız. Fakat başarılı olmak ve yaşam maksadınızı gerçekleştirmek kesinlikle aynı şey değildir. Fakat başarılı olmak ve yaşamın maksadını gerçekleştirmek kesinlikle aynı şey değildir. Kişisel amaçlarınıza ulaşabilirsiniz. Dünyanın ölçülerine göre büyük bir başarı yakalayabilirsiniz. Fakat hala Tanrı'nın gerçekleştirmeniz için sizi yarattığı maksadı kaçırabilirsiniz. Kendinize yardım etmeniz için verilen önerilerden daha fazlasına ihtiyacınız vardır. Mesaj tercümesinde Matta on altı yirmi beş şöyle ifade edilir. Kendinize yardım etmek aslında yardım değildir. Gerçekten kim olduğunuzu keşfetmek için seçeceğiniz tek yol benim yolum, kendinizi feda etmektir. Bu kitap kendinize yardım etmeniz amacıyla yazılmış bir kitap değildir. Doğru kariyeri bulmak, hayallerinizi gerçekleştirmek ya da yaşamınızı planlamakla ilgili de değildir. Zaten yüklü olan programın, programınıza yeni ekler getirmez. Aslında yaşamda en önemli olan şeyler üzerinde odaklanmanıza yardım ederek daha az şey yapmayı öğretecektir. Tanrı'nın yarattığı kişi olmanız hakkındadır. O halde yaratılış maksadınızı nasıl keşfedeceksiniz? Sadece iki seçeneğiniz var. Birinci seçeneğiniz spekülasyon yapmaktır. Çoğu insan bunu seçer. Tahmin ederler, öngörmeye çalışırlar, kuramlar kurarlar. İnsanlar yaşamın hep nokta nokta olduğunu düşün, düşünmüşümdür dediklerinde aslında tahmin edip, edebileceğim en iyi şey budur derler. Binlerce yıldır olağanüstü filozoflar yaşamın anlamını tartışmış ve bu konuda kurgulama yapmışlardır. Felsefe önemli bir konudur ve yararlı olduğu alanlar vardır. Fakat söz konusu yaşamın maksadını belirlemek olduğunda en bilge filozoflar dahi sadece tahminde bulunurlar. Evet. Northeastern Illinois Üniversitesi'nde felsefe profesörü olan Doktor Hugh Moorhead, dünyanın en tanınmış filozofları, bilim adamları, yazarları ve aydınlarına yazmış ve şu soruyu sormuştur. Yaşamın anlamı nedir? Sonra da yanıtları bir kitapta yayınlamıştı. Bazıları en iyi tahminlerini yazmışlar, bazıları ise yaşam için bir amaç uydurduklarını itiraf etmişlerdi. Ve yine bazıları hiçbir fikirleri olmadığını söyleyecek kadar dürüst davranmışlardı. Aslına bakarsanız birkaç tane ünlü aydın profesör Moorhead'e yazıp yaşamın anlamını keşfedip keşfetmediğini sormuşlardı.
Neyse ki yaşamın anlamını ve amacını tahmin etme yerine başka bir seçenek daha vardır. Vahiy. Tanrı'nın sözünde yaşamla ilgili vahyettiklerine başvurabiliriz. Bir icadın amacını keşfetmenin en basit yolu yaratıcısına sormaktır. Aynı şey yaşamınızın maksadını keşfetmek konusunda da geçerlidir. Tanrı'ya sorun. Tanrı bizi merak içinde tahmin yürütmemiz gereken bir karanlık içinde bırakmadı. Kutsal Kitap aracılığıyla yaşamlarımızın beş amacını açıkladı. Bu beş amacı şimdi burada e, zikretmiyor. Daha ileriden aslında kitap bu beş amaç üzerine kurulmuş. Oralara geleceğiz daha sonra. Kullanım kılavuzumuz budur. Ve neden yaşadığımızı, yaşamın nasıl işlediğini, nelerden kaçınılması gerektiğini ve gelecekten ne beklemek gerektiğini açıklar. Kendi kendimize yardım edebilmemiz için yazılmış kitapların, yazarların ve filozofların bilemeyeceği şeyleri açıklar. Kutsal Kitap, Tanrı'nın saklı bilgeliğinden gizemli bir biçimde söz ediyoruz. Zamanın başlangıcından önce Tanrı'nın bizim yüceliğimiz için belirlediği bu bilgeliği bu çağın önderlerinden hiçbiri anlamadı. birinci Korintliler iki, yedi, sekiz. Tanrı sadece yaşantınızın başlangıç noktası değildir. Aynı zamanda yaşamınızın kaynağıdır. Yaşamınızın maksadını keşfetmek için dünyanın bilgeliğine değil, Tanrı'nın sözüne yönelmeniz gerekir. Yaşamınızı günlük psikoloji, başarı motivasyonu ya da esin kaynağı olabilecek hikayelere göre değil, sonsuz gerçeklere göre bina etmelisiniz. Evet. Yaşamınızı günlük psikoloji, başarı motivasyonu ya da esin kaynağı olabilecek hikayelere göre, hikayelere göre değil, sonsuz gerçeklere göre bina etmelisiniz. Kutsal Kitap şöyle diyor: her şeyi kendi isteği doğrultusunda düzenleyen Tanrı'nın amacı uyarınca önceden belirlenip Mesih'te seçildik. Efesliler bir on bir. Bu ayet amacımızla ilgili üç konuda bilgi veriyor. Kimli, bir. Kimliğinizi ve maksadınızı İsa Mesih'le olan ilişki aracılığıyla keşfedersiniz. Böyle bir ilişkiniz yoksa daha sonra böyle bir ilişkiyi nasıl başlatabileceğinizi açıklayacağım. iki. Siz Tanrı hakkında düşünmeden önce Tanrı sizin hakkınızda düşünüyordu. Yaşamınızın, yaşamınız için maksadı siz ana rahmine düşmeden çok önce belliydi. Sizin bir katkınız olmadan siz daha yokken tasarlanmıştı. Kariyerinizi, eşinizi, hobilerinizi ve yaşamınızın pek çok kısmını seçebilirsiniz. Ama yaşam maksadınızı seçemezsiniz. üç. Yaşamınızın maksadı, Tanrı'nın sonsuzluk için tasarladığı çok daha büyük evrensel maksada uymaktadır. İşte bu kitap bununla ilgilidir.
Evet. Yaşamınızın maksadı Tanrı'nın sonsuzluk için tasarladığı çok daha büyük evrensel maksada uymaktadır. İşte bu kitap bununla ilgilidir. Son paragraflara gidiyoruz. Rus romancı Andrei Bitov, ateist ve komünist bir rejim altında büyümüştü. Fakat kasvetli bir günde Tanrı dikkatini çekti. Romancı şöyle anlatıyor. yirmi yedi yaşındayken Leningrad'daki metroda, şimdi şimdiki Sankt Petersburg, o kadar büyük bir çaresizlikle doldum ki sanki yaşam bir anda durdu. Herhangi bir anlama sahip olmayı bir kenara bırakın, gelecek tamamen boştu. Aniden kendiliğinden bir cümle belirdi. Tanrı olmadan yaşamın hiçbir anlamı yok. Hayret içinde bu cümleyi tekrar ederken sanki bu cümle yürüyen merdivenmiş gibi beni metrodan Tanrı'nın ışığına çıkarttı. Çok derin değil mi? Çok güzel, çok doğru. Tanrı olmadan hayatın hiçbir manası yok. Evet. Yaşamınızın maksadıyla ilgili olarak karanlıkta olduğunuzu hissetmiş olabilirsiniz. Tebrik ederim. Işığa çıkmak üzeresiniz. Evet. Ve bahsettiği o üç konuya gelelim. Birinci gün maksadım hakkında düşünmek. Düşünce konusu veriyor dedik değil mi? Her bölümün sonunda bunu alacağız. Ben bunu e, yoruma da yazacağım. Oradan görebilirsiniz. Bugünkü dinle, bu e, okumayı tekrar dinleyebilirsiniz Facebook'tan. E, ve e, kendinize notlar çıkartabilirsiniz. Şimdi vereceğim üç e, konuyu da oraya yazacağım. Birincisi, yazar bize düşünce konusu veriyor. Nedir o düşünce konusu? Konu ben değilim. Bunun üzerine derin derin düşünmemizi istiyor. Ve ezber ayeti veriyor değil mi? Nedir o ezber, ezber, ezber ayeti? Her şey onun aracılığıyla ve onun için yaratıldı. Koloseliler bir on altı. Bunu da yazacağım sizin için. Üç. Uygulama sorusu veriyor. Nedir bu soru? Çevremdeki bütün reklamlara karşın yaşamın kendim için değil, Tanrı için yaşamak olduğunu kendime nasıl anımsatabilirim? Tekrar okuyorum. Çevremdeki bütün reklamlara karşın yaşamın kendim için değil, Tanrı için yaşamak olduğunu kendime nasıl anımsatabilirim? Bu soruyu kendimize soralım ve bir cevap bulmaya çalışalım. Ve e, derin düşünce konusuna da a, onu da zihnimize yazalım ve üzerine derin derin düşünelim. Neydi, neydi o? Konu ben değilim. Yani kendimizin dışına çıkabiliyor muyuz bakalım? İsa Mesih'in gibi dediği gibi kendimizi inkar edebiliyor muyuz? Tanrı'yı izleyebilmek için. Peki bir dua edip programımızı kapatalım. Katıldığınız için teşekkür ederim.
İkinci bölümü önümüzdeki hafta aynı bu saatlerde yine karşınıza geçip yapacağız. Rab dilerse devam edeceğiz. Evet. Rab sana hamd ediyoruz Baba bu akşam için Ya Rab bu ve Rick Warren'ın bu güzel sözleri için. Lütfen Ya Rab yüreklerimizi senin gerçekliğine ve senin bizlerin hayatlarındaki maksadını aç Ya Rab. Ve kendimizi inkar edip senin peşinden yürüyebilmek için bize yürek ver, bize yeni bir yürek yarat içimizden Baba. Biricik oğlun İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin. Peki, teşekkürler değerli kardeşler. Umarım tekrar görüşürüz. Ee, hoşça kalın, evde kalın, Rab'le kalın. Kendinize dikkat edin. Esenlikler olsun.